Diyetisyene gittiğimiz zaman ben çok yaşamışımdır. Bir diyetisyene gidiyoruz. Gördüğümüzde diyetisyen maşallah bizden daha kilolu, ona diyetisyen <laughs> lazım oluyor bazen. Ama biz şimdi geldiğimiz diyetisyenimiz pırıl pırıl incecik bir kızımız, zarif bir kızımız var karşımızda. Biz hemen kızımıza dönelim. Önce bir kendisini tanıyalım ve ondan sonra sorularımızı yöneltelim.
Öncelikle çok teşekkür ederim iltifatınız için. Ben ismim Ayşe. Ben Türk Diyabet Cemiyeti'nde çalışıyorum. Yaklaşık 4 yıldır buradayım. Burada diyabetlilere hizmet ediyoruz. Ücretsiz Beyci Hanım'la beraber, eğitim koordinatörümüz, diyabet eğitim hemşiremiz Beyci Hanım'la beraber.
Çok
Burada her diyabetli, tip 1 diyabetli, tip 2 diyabetli veya obeziteli bireylere kapımız açık. Onlara hem bireysel hem de grup olarak eğitimler veriyoruz.
evet.
O şekilde çalışma sistemimiz.
Peki gitgide Türk toplumumuz artık herhalde bayağı bir kilolu olmaya doğru gidiyor. Bu pandemiden sonra da maalesef.
Evet, maalesef.
Ne olacak bu halimiz Ayşe Hanım diyeyim.
<giggles> Yani valla ne olacak halimiz bilmiyorum. Her geçen gün hani daha da kötüye gidiyoruz bir yandan. Ama bir taraftan hani iyi şeyler de oluyor. Farkındalıklar yaratılıyor. Daha çok sağlıklı beslenme daha hani trend oldu ya da hareket, spor yapmak, egzersiz yapmak bunlar da hani trend olması bir yandan aslında sevindirici. Ama bir yandan da kafa karıştırıcı durumlar da olabiliyor. İşte sosyal medyanın etkisiyle veya işte etraftan eşin, dostun yaptığı diyeti yaparak bir şeyler yapmaya çalışınca kirli bilgi de ortaya çıkabiliyor. Onlara dikkat etmek lazım. Bence en büyük tehlike ben sosyal medyayı görüyorum. Her türden bilgiyi orada bulabiliyoruz. Ve hani işte yakınımıza o şey beslenme modeli uydu diye herkese uyacakmış gibi hemen birbirimize tavsiyede bulunabiliyoruz.
Çok doğru. Ha, çok önemli. Çok önemli. Çok önemli.
Veya her doktor, diyetisyen, hemşire, herkesin bir sosyal medya hesabı var. Herkes farklı bir modeli öneriyor. Kime ne uygun bunu bireyselde karar vermek lazım. En güzeli o. Bunu bir kontrol edebilirsek bence işler daha kolaylaşacak.
Benim bir arkadaşım vardı. Buradan sevgiyle kendisini selamlıyorum. Anne evindeyken arkadaşımız bir aylık kiloluydu. Evlendi, zayıfladı. Hemen söylenen şu oldu. Ya senin eşin bakmıyor sana, doyurmuyor seni gibilerinden. Oysa ki kızcağız o kadar yeme kültürünü biliyormuş ki her şeyle birlikte ne yeneceğini biliyor.
Hı hı.
Yani arkadaşımın dediği gibi mutfaktaki kişi iyi olursa kilo alınmaz diye.
Hı. Evet ama buna hani kısmen katılıyorum. Ne kadar mutfakta güzel yemekler pişse de, doğru yemekler pişse de yine kişinin tercihiyle alakalı bir durum aslında. Yani çoğu kişide duyuyorum. Yani mesela bakıyoruz salata yediklerini yazıyor kişiler. Bakıyoruz hani salata, sebze, posa arıyorum ben biraz daha.
Çok doğru.
Hem kan şekerini dengelemesi için hem daha uzun süre tok tutması açısından posa bizim için çok önemli. Salata yok muydu diyorum. Vardı ama ben yemedim diyenler de olabiliyor.
Tabii ki mutfaktaki şefimiz önemli. Hani, bir yandan bunun tam tersi de olabiliyor. Evde, o kişi aslında sağlıklı beslenmek istiyor ama evde kek, börek pişiriliyor. O kişi ne kadar yemek istemese de, mutlaka, hani, canı çekebilir, o kokudan etkilenebilir, insanız sonuçta.
Muhakkak.
Biraz biraz derken belki çok fazla tüketim olabilir.
Bir de çok enteresan sevgili izleyicilerimiz, geçtiğimiz günlerde yine benim bir dostum aradı. Tam tahıllı ekmekleri, tam buğday ekmeklerinden yerken sürekli olarak baş ağrısıyla karşılaşmış.
Hı hı. Hı.
Çok enteresan, migreni tetikliyormuş. Böyle bir şey var mı sevgili?
Yani, öyle doğrudan, hani, benim bildiğim yok. Tahıl grubunun ya da tam taneli tahılların doğrudan, hani, baş ağrısı yapma etkisini.
Migreni tetiklediğini söyledi. Enteresan geldi bana.
Evet.
Bilmiyorum şimdi ne yiyecek bu insanlar ya?
Başka etkilere de bakmak lazım. Yani, belki o kişi susuz kalmış olabilir, daha stresli olabilir, hareketsiz bir yaşam tarzı vardır. Dolayısıyla, hani, diğer faktörlere de bakmak gerekir.
Peki yemek saatleri kaç dakika bir kişinin sofrada kalması gerekiyor sizce? Yani biz mesela böyle oturmamıza kalkmamız bir oluyor. Yani benim için böyle çok bir hızlı yemek kültürü var.
Evet.
Bu yıllardan beri öyle. Bir yerlere yetişeceğiz gibilerinden.
Evet.
Belki çok doğru değil ama belki de bir yanlış bir şey yapıyoruz ama yapıyoruz yani.
Hı hı.
İşte kendimizi tutmaya çalışıyoruz. Yine de pek beceremiyoruz.
Evet.
Bu doğru bir şey mi?
Çok güzel bir soru bence, teşekkür ederim. Bu yaşam tarzımız, hani, gittikçe zaten sürekli ne kadar hızlı yapabiliriz?
Hı hı.
Yani, bütün teknolojik aletler zaten sürekli daha hızlı, daha hızlı olana erişmeye çalışıyoruz.
Bravo. Ona yakın.
Yani, telefonlarımız, işte, bilgisayarlarımız vs. Biz ama o hıza ulaşmaya çalışıyoruz. Evet, sosyal hayatımızı, hani, kolaylaştırmak için, bir yerlere yetişmek için ama yeme düzenimiz, hani, bedenimiz o şekilde çalışmıyor. Bedenimiz hâlâ aynı düzende belirli, hani, hormonların, enzimlerin, organların çalışması gereken belirli bir otomatik sistem var. Biz bunu bozuyoruz bazen. İşte, bu hızlı yemek yemek durumlarıyla. Burada aslında, hani, bizim için önemli olan nokta ne? Hızlı yendiğinde ne oluyor? Beyne tokluk sinyali gitmemiş oluyor. Gitmeden biz yemeği bitirirsek, şey, hâlâ açlık sinyali daha hâlâ devam ediyor. Yani, biz yerken bir yandan beyne sinyal gitmesi gerekiyor. Ben şu an yemek yiyorum, doyuyorum, evet, keyif alıyorum ya da kendimi besliyorum sinyalleri gitmeye başlıyor ama bunlar hemen gitmiyorlar. Aynı hızda gitmediği zaman, eş zamanlı gitmediği zaman, yani yemek yeme süresiyle bu sinyallerin beyne ulaşması aynı zamanlamada olmadığı zaman, o zaman beyin hâlâ da hep aç. O zaman ne oluyor? Kişi daha uzun süre, daha fazla yeme ihtiyacı, daha kısa sürede daha fazla yeme ihtiyacı doğurabiliyor.
Peki obezite olduğumuzu nasıl anlarız?
Obezite olduğumuzu zaten aslında, hani, belirli boy kilo endeksine bakıyoruz. Bir beden kütle endeksi diye bir değerimiz var. Orada, hani, kişinin kilosunun boyunun karesine bölüyoruz ve oradan çıkarılan bir rakam var. Bir skala var aslında. Eğer, işte, bu rakam 18 ile 24.9 arasındaysa, siz sağlıklı bir bedene sahipsiniz diyebiliriz. Hani, obezite açısından tabii ki, kilo açısından. İşte, 25 ve 30 arasındaysa overweight dediğimiz fazla kiloluluk kategorisi. 30 üzeri de obezite diyoruz. Bu şekilde biz sınıflandırıyoruz bunu ya da bel çevresinden de, bel çevresi ölçümünde de bakılabilir. İşte, kadınlarda 84, erkeklerde 90 santimin altındaysa o zaman sağlıklı demektir.
Peki sevgili Ayşe Hanım, ben bir de şunu merak ediyorum. Yemeklerimizi yerken illa akşam yemekleri 3 çeşit yemek olması gerekir mi? Yani biz 3 çeşit olmadan Türk toplumu olarak herhalde rahat edemiyoruz veyahut da doymuyoruz.
Hı hı. Eh.
Önce göz doyacak diyoruz, sonra <laughs> mide dönecek, dolacak diye düşünüyoruz.
O çok önemli. <chuckles>
Doğru mu?
Evet.
Yanlış mı? Bunu siz nasıl?
Gözümüzü kesinlikle önce gözümüzü bir doyurmamız gerekiyor. Yani, ben bununla doyar mıyım, doymaz mıyım onun bir kararına varmak gerekiyor. Aslında bizim, hani, 3 çeşit, hani, işte, 4 çeşit, 5 çeşit olarak değil de, tabağımız ne kadar renkli olursa o kadar iyi olur diyoruz. Yani, ne kadar çok besin çeşitliliğine yer verirsek o kadar, hani, vitamin, mineral, posa, kaliteli yağ, kaliteli karbonhidrat, kaliteli protein bunların hepsinden yararlanmış oluruz. Bedene ihtiyacı olanı vermiş oluruz diye. Bir şey eksik kalmamış olur. Ama 3 renk önemli.
Aslında
Çok pardon. O yeşil, sarı ve kırmızı, evet, onu sağlamalıyız.
öyle olmalı diyorsunuz yani. Bir de ben şeye bakıyorum, tabak hacimlerine bakıyorum da bazı tabaklar yani tabiri caizse geçen günlerde bir misafirliğe gittim yani tamam çok güzel olmuş ama bir çorba koydular kova gibi yani salla salla bitmiyor yani.
Evet. Evet.
Bu tabak seçimi de herhalde biraz daha ölçülü olması gerekir diye <laughs> düşünüyorum.
Evet. Tabii ki. Evet, doğru söylüyorsunuz. Yani, orada aslında 2 önemli nokta var. Hani, o tabağın bir dengesi önemli. İşte, salatası, karbonhidratı, yani, posası, karbonhidratı ve protein yağ dengesi diyoruz. Onu sağladık ama, işte, şöyle bir tabakta bu dengeyi sağlayabiliriz. Daha küçük bir tabakta da sağlayabiliriz. Şimdi büyük olduğu zaman tamam dengeli diye %100 sağlıklı demek değil bu. Vücuda, hani, ihtiyacından fazla besin girerse yine uzun vadede sorun yaratabilir. O yüzden tabakları ne kadar küçük tutarsak tabak da o kadar dolu görünür ve göze de hitap eder. Bizi bir ikna eder yani en azından ben bununla doyarım diye.
<laughs> O zaman biz tek çorbayla kalmayacağız. Doğru mu hocam? Şimdi anladığım kadarıyla.
Evet. Şimdi çünkü çorbadan aldığımız besin grubu, besin ögesi dengeleri daha kısıtlı. Hani, belirli bir grup, tahıl grubu diyoruz ama proteini nereden alacağız? Onu da başka bir yerden almak lazım. Posayı da alacağız, salatadan almak lazım gibi.
Bir de sevgili izleyicilerimiz, dizilere baktığımızda yemek sahneleri, muhteşem yemek sahneleri var. Sofralar o kadar dolu ki ne ararsanız var.
O sofralara bakın, ya birazcık alınıyor, kalkılıyor. Yani orada bir rol icabı ama ya yazık günah, o kadar yemeğin, o kadar şeyin israf bölümü de çok farklı bir şey.
Evet.
Ben o yönüyle de düşünüyorum.
Hı hı.
Ama gitgide toplumumuz içerisinde baktığımızda bir de moral bozucular da var değil mi sevgili Ayşe Hanım? Mesela sizi birkaç günden beri görmüyorum. O Adnan ne ya, çok zayıf olmuşsun. Ya da o Adnan çok kilo almışsın.
Evet.
Ya sana ne ya? Ya bu çok enteresan değil mi Ayşe Hanım?
<chuckles> Gerçekten çok enteresan.
Bu çok böyle bir <laughs> bunun cevabı, bunun sorusu.
<chuckles> Evet.
Yani insanları bağlamamalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Buna maruz kalan bence kalmayan yoktur herhâlde Türkiye'de şu anda.
<laughs> Değil mi?
Gerçekten herkes bundan muzdarip. Hani, zayıf olsak da kabahat, kilolu olsak da kabahat. Yani, mutlaka en ufak bir değişiklikte bile insanımız bence diyorum şey iyi, gözüyle iyi tartıyor. Hemen birisi bir kilo alsın, hemen "Sen kilo mu aldın?" Hemen anlıyor.
Harikasınız. Çok güzel.
<chuckles> Biraz kilo versin, hemen bir hafta sonra "Sen kilo verdin, değil mi?"
Çok, çok güzel.
Hani, onu tahminde bulunma, öyle mutlu oluyor demek ki diyorum <chuckles> onlar da.
<laughs> Evet, sevgili izleyicilerimiz, gerçekten Ayşe Hanım'la bu arada ben de bilgilendim. Ben bir de şunu sormak istiyorum. Kendi adıma bu bilgileri aldığım gibi sevgili izleyicilerimiz sizler de en azından bu konularda bilgileniyorsunuz. Bir kişi zayıflamak isterse atacağı ilk adım nedir?
İlk adım, nedir demeyelim de nasıl olur? Küçük olur.
Tamam.
Aslında en güzeli, başlamak, yani, ve küçük adımlarla ve ufak ufak bir şeyleri değiştirmek. Varsa küçük hatalar önce onlardan başlamak ki onu yaşam tarzı hâline, alışkanlık hâline getirmek. Hani, ben hep şey diyorum, alışkanlıklarımız yüzünden eğer kilo alıyorsak, işte, obezite olduysa ya da diyabet geldiyse vs. o zaman o alışkanlıklarımızı biz oluşturduk, biz değiştirebiliriz. Ya, mesela ne olabilir? Belki kişi çok su içmiyordur, biraz su içmeye başlar. Hani, 1 litre içiyordur, 1,5'a arttırır, 2 litreye arttırır gibi. Ama, hani, beslenmeyle ilgili, hani, suyun dışında yemek anlamında benim önerim öncelikle bir şeyleri çıkarmaya çalışmak yerine, hani, hayatımdan şunu çıkarayım, bu yasak, işte, bu serbest gibi, işte, 2 liste üzerinden gitmek yerine hayatta önce posayı bir arttırmaya çalışalım. Çünkü posa arttığı zaman hem kişi daha tok hissediyor kendini, daha uzun süre tok hissediyor. Kan şekeri daha uzun süre dengeleniyor. Yani kana karışma, diğer besinlerin kana karışma süresi uzamış oluyor. Daha yavaş karışıyor, daha yavaş terk ediyor. Ama posa olmadığında ne oluyor? Kana çok hızlı karışıyor o yenilen besin. Çok hızlı terk ediyor. Dolayısıyla kişi hemen acıkıyor. Diyor ki bu sefer ya ben ne yapsam olmuyor, hemen acıkıyorum, işte ben bu işi beceremiyorum diyor. Ya bu kişilere benim önerim bir bakın bakalım. Yani yeşil sebzelerden. Fark etmez aslında. Bütün sebzeler, hani domates de olur, yani turp da olur. Hepsi, bütün sebzeleri, özellikle çiğ olanları hani tercih edersek ama bütün öğünlerimize koymak şartıyla sabah, öğlen, akşam bir tabağımıza bakalım. Onun yarısı sebzeden, posadan oluşuyorsa diğerleri de geliyor. Çünkü daha tok hissediyor kendini, daha fazla besine ihtiyaç da kalmıyor. Hani o çıkarmak istediğimiz çikolatalar, kekler, işte börekler Onlara yer kalmıyor zaten.
Çok doğru.
Onlara gerek de kalmamış oluyor.
Bir de kan tahlili de gerekiyor değil mi? Yani bu arada kan tahlili yapmak gerekiyor mu? Bunu da bazen diyetisyenler istiyorlar.
Şöyle aslında biz, yani diyetisyenler olarak doğrudan hani istediğimiz bir kan tahlili şeyi yok, değeri yok. Genelde önce diyoruz ki hekime gidin. Önce hekimle görüşülür. Hekimin görüşünden sonra bize yönlendirilir. Yani genelde bir şeyden, yani muayeneden sonra doktorun istediği değerler den sonra biz onları görebiliriz belki ama ekstra özel olarak istemiyoruz. Ama bizim için genel olarak hani sağlık ocağında bile yaptırılan genel hani 6 ayda bir, yılda bir kere yaptırılan tam kan tahlilinden baktığımız değerler bizim için yeterli. Ekstra bir istediğimiz bir şey yok bizim.
Peki sevgili Ayşe Hanım, son sözleriniz ne olabilir?
Ne olabilir? Ben burada <chuckles> ya şöyle, evet, obezite özellikle hani ben daha çok diyabetlilerle çalışıyorum ama diyabet ve obezite farkındalık eğitim merkezi aslında hani DOFEM diyoruz.
Kilo almayın fazla. <laughs> Olabilir. Çok önemli.
Bu çatının altında tabii ki önce hani şey gibi görünüyor. Diyabet hani bir anda çıkıyormuş gibi, ağırlıklı olarak hani bir anda çıkıyormuş gibi görülüyor ama biraz arkadan aslında sinsi sinsi işte o hani fazla kiloluluk, ondan sonra obezite ve obezite de hani diyabete sebep olduğu için.
Ağırlıklı olarak. Yani obezite aslında diyabete doğru gidiyor doğrusu.
Evet. Evet, aslında ikisi de birbirini tetikleyebiliyor. Yani kişi önce diyabetli olup da işte kan şekeri dengesini ayarlayamadığında da, işte yanlış beslendiğinde de yine obeziteye sebep olabiliyor. İkisi de aslında karşılıklı ama ben şey diyorum, hani diyabeti iyi yönetemezsek duyan geliyor diyorum. Ona dikkat etmek lazım.
Yani çok önemli. O zaman duyan geliyor desek çok daha doğru.
Ya evet. Hani kalp damar hastalıklarına kadar yani komplikasyonları ciddi boyutta aslında.
Evet. Evet.
Ama bir yandan da bence diyabeti yönetmek çok kolay. Nasıl obezitede sağlıklı beslenme, dengeli beslenmeyi öneriyorsak diyabette de aslında onu öneriyoruz. Hani özel olarak diyabetliler şunu yiyemez, bu yasaktır gibi bir kısıtlamalar yok.
Yerine göre, durumuna göre tabii ki.
Aynen, evet. Yani hep porsiyon kontrolü dengeli olduğu sürece her şey yoluna girecektir. Hem diyabet hem obezite için.
Evet, çok teşekkür ederim. Bilgilendirdiniz.
Rica ederim.
Ben de bilgilendim. Bu bilgileri de sevgili izleyicilerimize aktarıyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu sefer görüşmek üzere. Yine bana ta diyecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Bunu ben çok unutuyorum ama sizler unutmayın diyorum. Bir dahaki program görüşmek üzere. Saygılarımla.